Bak hani gir bak bak bak. Ev, bak göze bak.
Tanıyor değil mi?
Bak şimdi bak göze bak. Görüyor musun kareyi? O yüz tanıma.
Ha. O zaman bizi tanımaz da çekmez.
Şimdi ta, tabi hepsini tanıyor bak. Hepsi, şimdi ben bunu bir kere atayım ya, herkesin sapı kellesini gösteriyor. Böyle net. Hani diyor biyometri.
Yani
İşte biyometri çek.
Şu tatlının torununu da çeksene.
Dur alam da burayı. Bak.
önüne, önüne bak. Bize müdahale ediyor yani.
Uzakla. Aha. Bak Karaoğlan da tanıdı. Bak bak. Ola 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 ikisini tanıdı. Bak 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 bak. Tanıyor tanıyor. Gerçekten diyor bana. Hepsini tanıyor bak. Gözle.
Gürbüz.
Karaoğlu da tanıyor.
Gürbüz.
Karaoğlu.
Tanı ola bunu tanımıyor.
Gürbüz.
E.
Desene babası babası Özkan Kazma sapı geldi diyor babası.
Vallahi burada çıkar ayıp olur ya.
Sen onu şey kısarsın değil mi şöyle?
Niye ayıp olsun? De, o,
İnternette de hep izlersiniz.
peki şey babası babası Özkan Kazma Sapı Bey. Babası. <laughs>
Evet.
Ali. Ali. Sen hiç bakmıyor ya.
Kahve götürüyor ya.
Elif bize pizza yapıyor, alçıyla biliyor musun? <laughs> Ben de dedim.
Vallahi. Neyle yapayım? Alçıyla.
Alçıyla he.
Yok yok.
Karlaj alçıları var ya.
Çok geç olmuyor ya. Şunlar da var, onlar bizim köyde.
Dedi Cengiz'ine ben yedim, Cengiz'i girdi hastaneye götürdü. Cengiz çekini ben olursa
Bir de şş, mide kipesin diye yapmıştık. Şş, Bubuk.
doktor değil.